SVT TV izleyenleri, programımıza hoş geldiniz. Bu haftaki programımızın konuğu Anavatan Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Teşkilat Başkanı Sayın Ahmet Elhakan idi. Sayın Elhakan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, Sayın Elhakan ile Terörist Türkiye çözüm süreci, Anavatan'ın çalışmaları ve gündemle ilgili kısa bir değerlendirme alacağız. Öncelikle malum gündemde olan bir konuyla sohbetimize başlamak isterim. Terörsüz Türkiye projesi adı altında bir süreç başlatıldı. Ki bu 2013'te başlatılan sürece hemen hemen eşdeğer bir süreç. Yine işte Kürt sorunun çözümüne yönelik. Siz Anavatan olarak bu çözüm sürecine nasıl bakıyorsunuz? Değerlendirmeniz nelerdir?
Anavatan Partisi 1991 yılında rahmetli Turgut Özal'ın yine rahmetli Adnan Kahveci, Eşref Bitlis Paşa ve o zamanlar gazetecilik, şimdi de gazetecilik yapan Cengiz Çandar'la birlikte Kürt sorunu için çok önemli adımlar atmıştı. Hatta bu konuyla ilgili çok ciddi bir rapor Kürt sorunuyla ilgili. Bana göre Turgut Özal şimdilerde de bu konuyla ilgili değerli destekler, değerli çalışmalar var ama asıl çalışmaları o zaman Turgut Özal başlatmıştı ve çok önemli, cesur adımlar atmıştı. Biz Anavatan Partisi olarak da zaten bu çözüm sürecine parti olarak tüm desteği ve tam desteği verdik. Bu konuyla ilgili bazı partileri de gezdik. DEM Partisi'ni falan da gezdik. DEM Partisi Genel Başkanı Sayın Tuncer Bakırhan Beyefendi ile de görüştük. O da bize Öcalan'ın da bu konuyla ilgili Turgut Özal'ı çok takdir ettiğini ve Turgut Özal'la bu konuyla ilgili bir çalışma yaptığını söyledi. Hatta o 3 saatlik bir görüşmede 45 dakikasını Öcalan'ın rahmetli Turgut Özal'a ayırdığını söylemişti. Dolayısıyla Anavatan Partisi bu çözüm sürecinin bana göre merkezinde. Tabii meclisli olmadığı için partimizin biraz gündem dışı kalmış gibi ama DEM Partisi ve AK Parti bu konuyla ilgili Anavatan Partisi'nin çalışmalarını biliyor. Bununla ilgili Sayın Genel Başkanımız İbrahim Çelebi Özal'ın hazırladığı bu raporu kitapçık haline getiriyor şimdi. Hem Türkçe hem Kürtçe bir kitapçık haline getirip bütün partilerin liderlerine dağıtacağız, götüreceğiz onları.
Hatta gerekirse bu konuyla ilgili Öcalan'a da bu kitabı sunmayı düşünüyoruz Anavatan Partisi olarak. Bununla ilgili de bütün partileri gezip ANAP'ın çözüm süreciyle ilgili tecrübelerini, bilgilerini ve dokümanlarını sunmayı düşünüyoruz.
Yani Anavatan Partisi olarak bu sürece destek veriyorsunuz.
Sonuna kadar destek veriyoruz. Türkiye'de terörsüz Türkiye hayalini, Özal'ın bu hayalini gerçekleştirmek için Anavatan Partisi olarak da her şeyi yapmaya hazırız.
Evet.
Bütün partilerle de görüşmeye hazırız.
Evet, Sayın Genel Başkanım, malumunuz siz de Diyarbakırlısınız. Bu bölgede yaşayan bir insan, bir birey olarak 41 yıldır bu bölgede işte terörden dolayı ekonomi anlamda çok geriye gitti. Her anlamda aslında sosyal, kültürel, ekonomik anlamda. Bu süreçle birlikte bölgenin kalkınmasına yönelik bir hamle de olabilir mi?
Tabii hükümet, kalkınma konusu hükümetlerle ilgili bir şey. Fakat bugüne kadar hemen hemen 2-2,5 trilyon dolara yakın teröre para ayırmışız, yatırmışız.
Aynen. Çok doğru.
Ve binlerce, on binlerce insan ölmüş, şehit vermişiz. Kürt annelerin çocukları ölmüş. Neticede ölen herkes bizim ülkemizin çocuğu. Giden para hepimizin parası. Dolayısıyla ülkemiz bu konuda çok kayıp verdi, çok yara aldı, çok acı çekti.
Hı hı.
Bunların bitmesi için de zaten herkesin elini taşın altına koyması lazım. Biz Anavatan Partisi olarak da zaten Türkiye'de çağdaşlaşmanın, modernleşmenin, işte teknolojinin, rahmetli Özal'ın vizyonu bu konuda çok müthişti. Bunu zamanda gösterdik iktidar olduğumuz dönemlerde. İnşallah önümüzdeki dönemlerde de iktidar olursak veya bu ittifaklarla ilgili bir çalışma, bir gelişme olursa Anavatan Partisi olarak tecrübelerimizi sunacağız. Hatta bununla ilgili bir havuz oluşturuyoruz şimdi, bilgi havuzu.
Hı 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 hı. Evet.
Sağlıkla ilgili, eğitimle ilgili, ondan sonra ekonomiyle ilgili o havuza değerli ilim adamlarını, akademisyenleri toplamayı düşünüyoruz. Bildiğiniz bir mutfak kuracağız Anavatan Partisi olarak.
Evet.
Bununla ilgili çalışmalarımız da devam ediyor. Teşkilatlanmamız devam ediyor. Biliyorsunuz ben teşkilat başkanıyım Anavatan Partisi'nde.
Evet. Onu da sorabilir miyim? Ne durumda Anavatan özellikle Türkiye ülke genelinde kaç ilde örgütlendi, kaç ilçede, kaç beldede?
Evet. Evet.
Çalışmalarla ilgili kısa bir değerlendirme de alsak iyi olur.
Anavatan Partisi Türkiye'de biliyorsunuz 180 küsur parti var, siyasi parti var.
Evet.
Bunların içinde 2025 Aralık, 2025 Ocak ayında YSK'nın açıkladığı listeye göre Anavatan Partisi de 30 partiden biri seçime giren, 30 partiden seçime girmeye hak kazanan 30 partiden biri.
Hı hı.
Dolayısıyla Anavatan Partisi bu seçimde ittifaklarla ilgili bir çalışma olmazsa bir gelişme, seçime girme hakkı kazandık. Şu an 68 ilde teşkilatımız var. Bugün de Diyarbakır'a gelme sebebim, Diyarbakır'da çok değerli gazeteci bir arkadaşımız, benim de dostum, birlikte gazetecilik de yaptığımız, ben onun gazetesinde köşe yazısı yazıyordum.
Hı hı. Köşe yazarlığı, evet.
Bu değerli insanı il başkanı olarak kendisine teklif ettik. O da sağ olsun kabul etti. Şu andan itibaren Diyarbakır'da Atakan Aydın abimiz diyeyim, Diyarbakır İl Başkanı olarak atandı.
İl Başkanı.
Allah hayırlı uğurlu etsin. Diyarbakır bizim için çok önemli, çok stratejik bir yer.
Evet.
Bölgenin şeyi pozisyonunda, merkezi pozisyonunda bu barış sürecinde de çok ciddi çalışmalar yapacağına inanıyoruz Sayın Başkanımızın. Biz de bölgeyi kendimize pilot il olarak Diyarbakır'ı seçtik ve inşallah önümüzdeki kongrede, il kongremizde de bu barış süreciyle ilgili bölgedeki çalışmalarımızı başlatacağız.
Diyarbakır. Sayın Genel Başkan'ın Diyarbakır ve bölgeyle ilgili hassasiyetleri nelerdir?
Sayın Genel Başkanımız bana göre Anavatan Partisi'nin ikinci kurucu genel başkanı. Niye?
Evet.
Çünkü rahmetli Turgut Özal'dan sonra biliyorsunuz Anavatan Partisi Demokrat Parti ile birleşti.
Evet.
Bu birleşme çok talihsiz bir birleşmeydi. Hatta bizim bütün mal varlıklarımız da o dönem Demokrat Parti'ye devredildi ve geri de vermediler. Ben buradan Demokrat Partililere de sesleniyorum. Bunu içlerine sindirebiliyorlar mı?
Evet.
Anavatan Partisi'nin mal varlıklarını alıp bir daha geri vermemek içlerine siniyor mu? Bu konuda da onlara kırgınız. Ama Anavatan Partisi'nin ondan sonra hemen bu talihsiz birleşmeyi bertaraf etmek için tekrar Anavatan Partisi'ni kuran Sayın İbrahim Çelebi Başkanımız, Anavatan Partisi'nin ikinci kurucu genel başkanı olarak 11 yıldır Anavatan Partisi'ni sırtında taşıdı ve çok büyük emekleri var. Bölgeye bakışını şöyle söyleyebilirim size.
Hı hı. Evet.
İşte ben Diyarbakırlıyım, bir Kürdüm ve bu partinin genel başkan yardımcısıyım ve teşkilat başkanıyım.
Aynen.
Teşkilat başkanlığı bir partinin silahıdır, bir partinin mahremidir, bir partinin kasasıdır, her şeyidir. Ve bunu Sayın Genel Başkanım bir Kürt'e, bir Diyarbakırlı'ya tevdi etti.
Rahatlıkla teslim edebiliyor.
Tabii tevdi etti ve bölgeye bakışı da çok iyi. Çözüm süreciyle ilgili DEM Partisi'nde yaptığımız görüşmede Sayın Tuncer Bakırhan'a Anavatan Partisi çözüm süreciyle ilgili her konuda bu ülkeye hizmet etmeye hazırdır dedi.
Hı hı.
Ben Genel Başkanımı bu konuda tebrik ediyorum. Genel Başkanımızla bu konuda gurur duyuyoruz ve birlikte çalışacağız da inşallah uzun süre.
Peki vatandaşlar neden yeniden anavatanı seçsin?
Anavatan Partisi bu ülkede hükümet olmuş, Cumhurbaşkanı çıkarmış, başbakan çıkarmış, meclis başkanı çıkarmış. Çok değerli ekonomistler, çok değerli kadrolarla çalışmış. Turgut Özal'ın çok büyük bir özelliği vardı. Hep etrafındaki insanlar çok kıymetliydi. Yani Turgut Özal bu konuda çok vizyoner bir insandı rahmetli. Niye yeniden Anavatan?
Evet.
Anavatan Partisi şimdi Türkiye'nin ihtiyacı olan barışa öncülük etti. Anavatan Partisi şimdi Türkiye'nin ihtiyacı olan her görüşten insanı bünyesine almaya ihtiyacı var. Biliyorsunuz Özal dört eğilim iddiasıyla çıktı ortaya. Bugün bu dört eğilim kendine kapı arıyor, kendine sahip arıyor.
Aynen.
Milliyetçiler parçalandı, işte CHP parçalanıyor, muhafazakarlar parçalandı. Dolayısıyla ben Türkiye'deki tüm milliyetçileri, tüm muhafazakarları, tüm liberalleri, tüm sosyal demokratları Anavatan Partisi'ne davet ediyorum. Niye? Çünkü rahmetli Özal yıllarca bu insanlara sahiplik yaptı, cumhurbaşkanlığı yaptı, abilik yaptı. Şimdi de biz bu insanları dostumuz olarak kapımızı açıyoruz bu insanlara. Ben şunu söyleyeyim, işte her parti partisine davet ederken insanları işte şu gömleğini çıkar, şu fikrini dışarıda bırak, şu alışkanlığını bilmem ne yap der.
Evet, evet.
Ama biz Anavatan Partisi olarak hiç kimsenin hiçbir görüşünden, hiçbir gömleğini çıkarmadan partimize gelmesini istiyoruz. Çünkü Türkiye'nin şu an çoğulcu bir demokrasiye ihtiyacı var. Türkiye'nin ideolojiye ihtiyacı yok. Türkiye'nin etnik köken siyasetçiliğine ihtiyacı yok. Türkiye'nin din satan dinbaz siyasetçilere, partilere ihtiyacı yok. Türkiye'nin ana vatana ihtiyacı var. Herkesin, her görüşün kendine yer bulabileceği bir partiye ihtiyacı var. Bu da Anavatan Partisi'dir yani.
Evet, gençlere yönelik de bayağı şeyleriniz var, faaliyetleriniz olacak gibi duruyor.
Evet.
Gençlere özellikle, yani Türkiye nüfusu genç bir nüfustan ibaret. Özellikle bölgeyi de ele alırsak Diyarbakır'da hakeza öyle. Gençlere ileteceğiz mesaj var mı?
Biz tabii gençler artık Z kuşağı dediğimiz bana göre Türkiye siyasetini şu an Türkiye siyasetinde birinci parti gençlerin kuracağı bir partidir.
Aynen.
Dolayısıyla onların da parti kurmasına gerek yok. Anavatan Partisi'nde kendilerine yer bulabilirler her zaman için. Biz Anavatan Partisi olarak şimdi alternatif bir teşkilat da kuruyoruz üniversitelerde.
Hı hı.
Her üniversitede bir üniversitenin bünyesinde bir il başkanlığı kuracağız. Fakülteleri ilçe başkanlığı gibi, onunla ilgili ben çok ciddi bir proje.
Evet. Bu da Türk siyasetine bir ilk olacak herhalde.
Tabii bir ilk, üniversitelerde alternatif il başkanlıkları kuracağız. Fakültelerde de bu Bir tane il başkanımız olacak. Diğer fakülteler de onların ilçe başkanı gibi görev yapacaklar.
İlçe başkanı.
Çünkü gençlere çok ihtiyacımız var. Gençler hem cesaretleri anlamında hem şimdi eğitim seviyeleri arttı, kültürleri arttı. Bu anlamda bizim gençlere çok ihtiyacımız var. Gençlerle ilgili Anavatan Partisi her zaman olumlu düşüncelere sahiptir.
Olumlu şey.
Hatta bizim rahmetli Genel Başkanımıza Turgut Özal'a işte Tonton amca gibi çok güzel yakıştırmalar yaparlardı ve Özal da buna bu çok hoşuna giderdi.
Evet.
Şimdiki genel başkanımıza da İbrahim amca deyip bütün gençleri davet edebiliriz. Bütün gençlerin İbrahim amcası olsun.
Olsun. Peki. Çok teşekkür ediyorum başkanım.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.